Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü yarışmamızın, oyunumuzun ödülleri Zeynep ve Melikşah'ın sevdiği abur cuburlar. Hemen vakit kaybetmeden bugünkü oyunumuzu anlatıyorum. Bu şekilde kamera bu tarafa, akvaryumumuzu kova olarak kullanacağız. Belli bir seviyeden topları akvaryumun içeri bu şekilde atmaya çalışacağız. Şöyle son bir kez daha deniyorum.
Oha kim?
Evet, sonuncu hakkımda başardım.
Ya ben sıra.
Topu kovaya atan gelip buradan istediği abur cuburu seçecek. Ve sonunda bakalım kimin daha çok abur cuburu olacak göreceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar oyun için biz hazırız. Şu anda gördüğünüz gibi kocaman bir kamyon koydum. Burayı geçmek yok. Buradan kovanın içerisine, akvaryumun içerisine atmaya çalışacağız.
Atayım mı?
Bakalım ilk kim atacak? İlk kim seçme hakkına sahip olacak?
1,
3'ten geriye doğru sayacağım. 3, 2, 1, at.
2, 1, başla.
Maalesef olmadı. Sıra Zeynep'te. Yavaş yavaş gel oğlum.
Ya.
Oğlum gel oğlum. Hayır oğlum. Oğlum burada bir sürü top var oğlum.
Ha, tamam.
<laughs> Hayır kızım bir saniye.
Ben sayayım.
Melikşah sıra sende, at oğlum.
1, 2, 3, 4.
Evet. Bir saniye kızım. Şimdi Melikşah ödülü seçsin. Gel oğlum. Gel buraya. Neyi seçiyorsun?
Hangisi? Hangisini alsam, hangisini alsam?
Hangisi hangisi hangisi? Bir tane.
1,
Sadece bir tane. Tamam. Şimdi onu alıyorsun. Ünitenin üstüne koyuyorsun. Karışmıyor, tamam mı oğlum? Aferin sana. Şimdi tekrardan geri dönüyoruz. Zeynep atışıyla devam edeceğiz. Tamam. Sıra Melikşah'ta. Sırayla. Melikşah'ta sıra. At bakalım. Olmadı. Kamyona müdahale yok. Kamyona müdahale yok. Evet Melikşah.
1, 2, 3.
Sırayla kızım. Zeynep. Melikşah al top at. Kızım olmadı ama sen atmış oldun. Nasıl oldu? Şaşırdım. Yavaş yavaş. Şimdi sıra Zeynep'te. Sıra Melikşah'ta. Zeynep, Melikşah, Zeynep'te. Zeynep'te hayır. En iyisi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Dur, dur, hayır, hayır, hayır. Bırakır mısın?
Tutacağım elimi.
Tamam, bırakır mısın? Sıra sende. Arkadaşlar bu şekilde
1, 2,
müdahale etmem gerekti. Şimdi Melikşah sen atabilirsin.
4.
Bundan sonra topları ben vereceğim kızım, tamam mı? Şimdi sıra sende.
Güzel top.
Zeynep atıyor. Melikşah'ta sıra. Bekliyorsun Zeynep. Zeynep'te sıra. Kırmızı top. Şaşırdım. Topları uzaklaştırayım. Sıra Melikşah'ta. Melikşah. Melikşah.
Hadi ver.
Zeynep.
Bir saniye, bir saniye çocuklar. Ben sana bir tüyo vereyim mi? Ama aramızda kalsın. Topu böyle at. Tamam mı? Ama yavaş, yavaş, yavaş. Bak biraz daha bu tarafa atarsan bu iş olacak.
Melikşah çekil bir.
Melikşah sıra sende. Birbirinize müsaade edin atarken, tamam mı? Şimdi kenara çekil Melikşah. Zeynep atışını yaptı ama yaklaştı. Evet. Şimdi Zeynep kenara çekiliyor. Melikşah atacak. Oğlum beni dinliyor musun? Böyle at. Hadi. Ay, ulan be.
Tamam.
Az kaldı. Zeynep de seçecek birazdan. Sıra Zeynep'te.
Ya.
Evet. Melikşah sende sıra. Yavaş. Kamyona dokunma. Yoksa ben sana ceza yazarım. Zeynep iki tane atar üst üste. Kamyona dokunmak yok. Şimdi kırmızı topu Zeynep veriyorum. Yavaş. Hadi be. Arkadaşlar Zeynep çok yaklaştı.
Ver bana.
Bakalım nasıl olacak. Şu an Melikşah bir tane abur cuburunu seçti.
Benim
Zaten görüyorsunuz akvaryumda. Tek bir top var. O da sarı renk.
Açamadım.
Yavaş yavaş.
Be.
Yine olmadı be. Hadi bakalım Melikşah. Olmadı.
Aslan yapacağım.
Sıra Zeynep'te. Olmadı. Melikşah. Olmadı. Zeynep. Yavaş. Az kaldı. Zeynep yapacak ama ne zaman bilmiyorum. Olmadı. Zeynep'te sıra.
Ya bunu yapmak topları çek.
Olmadı. Melikşah. Olmadı. Zeynep. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep seçiyor. Bir tane seçme hakkı var ve hemen de seçti. Aferin kızıma. Şimdi sen de sol tarafa doğru koy kızım. Tekrardan hemen yerimize geçiyoruz. Oyuna tekrardan başlıyoruz.
Yes be.
Bu tarafa alıyorum Zeynep.
Yes be, ben seni tuttum.
Melikşah kamyonu kırdı şaşkın.
Helal olsun.
Şöyle hemen toparlayalım, konseptimiz bozulmasın.
1, 2, 3.
Arkadaşlar Melikşah'ı uyarmıştım. Kamyona dokunmak yok. Bu bizim çizgimizdi. Hem de kırmızı çizgimizdi. Melikşah kamyona dokunmakla kalmadı. Yıktı. Şu an Zeynep iki kere üst üste atış gerçekleştirecek. Melikşah bekleyecek. Melikşah'a ceza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi birini at, birini at.
Amin.
Bir kez daha atıyorsun. Şimdi Melikşah'ta sıra. Bu kadardı Melikşah'ın ağlaması. Zeynep'te sıra. Zeynep kamyona dokunma yoksa sana da ceza veririm. Al bakalım. Olmadı. Son toplar arkadaşlar.
Atacak zaten. Aa!
Direkten döndü. Hadi bakalım.
Direkten döndü.
Direk nerede?
Allah direkten döndü.
Kamyona dokunmuyoruz. Cemaat, kamyona dokunmuyoruz.
Benim topum bitti arkadaşlar.
Ve bu atışı yapıyorsun. Melikşah da bir atışı yapıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kırmızı toplar bitti. Hemen topları topluyoruz ve geri dönüyoruz. Görüşürüz. Kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Çizgiyi biraz daha yakınlaştırıyoruz. Engelimizi. Belki daha rahat atış yaparlar. Yoksa bütün abur cuburlar elimizde kalacak yani. O kadar aldık. Böyle olmayacak. Biraz daha ileri aldım. Lütfen kamyona temas etmiyoruz. Dedeye sahip çıkalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
En son Melikşah atmıştı.
Yine yap.
Zeynep'le tekrardan başlıyoruz. Yavaş kızım. Olmadı.
Asla açamıyorum.
Hadi bakalım yavaş. Öğrettiğim gibi. Ama öğrettiğim gibi atmıyorsun.
Neyse ama çekilsen.
Ve Melikşah abur cubur masasını alıyoruz. Aferin oğluma. Güzel seçim yaptın. Hemen yerine bırakıyorsun. Yerine bırakıyorsun abur cuburların yanına. Hepsi senin olabilir. Acele etme.
Sevgi güzeli yap. Az kaldı. Allah kafama vur. Birisi.
Melikşah bu kafayla nasıl atıyor ben anlamış değilim arkadaşlar. Anlayan yoruma yazabilir mi?
Yorumları yapın.
Böyle taş atar gibi.
Arkadaşlar atmak çok zor.
Hadi bakalım. Hadi be.
Hadi be. Hadi.
Ay.
Hay Allah yapamadım ya.
Evet, Zeynep'te. Melikşah. Zeynep. Yavaş kalk. Kamyona dokunmuyor. Kamyona dokunmuyor.
Oo, asla yapıyordum ya.
Zeynep. Ve Zeynep abur cuburunu seçiyor. Zeynep ne seçecek? Evet. Hemen yerlerimize dönüyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Hemen çabuk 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 çabuk.
Yes be, ben kazandım be.
Hadi bakalım. Şimdi en son kim attı? Zeynep attı.
Ben aldım.
Sıra Melikşah'ta. Kamyona dokunmuyoruz.
Asla
Kamyona dokunmuyoruz Zeynep. Kamyona dokunmadan.
asla yapıyordum ya.
Evet. Yavaş yavaş.
Of, asla ya Melisha yapamadım.
Kırmızı. Seri bir şekilde, hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz daha yakınlaştırıyorum. Bu böyle olmayacak. Bir saniye kızım. Bu şekilde yakınlaşın.
Asla yapmadım.
Hadi bakalım.
Pastayı kışna.
Hadi bakalım.
Ben yapacağım.
Kırmızı. Evet, Zeynep tekrardan seçimini yapıyor. Üçüncü abur cuburu. Şu an bir abur cubur önde. Aferin kızıma. Devam ediyoruz. Al bakalım Melikşah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çabuk çabuk seri seri at. Melikşah hemen sen de seç oğlum. Ne seçeceksin bakalım. Oo. Sıra kimdeydi?
Ben Bismillahirrahmanirrahim.
Zeynep'te. Zeynep atışını yapıyor. Melikşah'ta sıra.
Oh.
Zeynep.
Çekildik.
Hemen seçiyorsun. Hemen.
Atmayacağım baba, atmayacağım.
Hemen. Hemen tamam. Melikşah atışını yapabilirsin. Olmadı. Zeynep'te sıra. Zeynep hemen geçiyorsun, atışını yapıyorsun. Olmadı. Melikşah.
Hemen seçimini yap. Hemen seçimini yap. Onu da evet daha önce almıştın oğlum. Başka bir şey alabilirsin. Tamam, onu hemen yerine koyuyorsun. Hemen buraya geliyorsun. Devam ediyoruz. Atışlara devam ediyoruz. At bakalım. Hadi bakalım. At bakalım. Hemen oraya koy ve geri gel. Melikşah'la devam ediyoruz. Toplar bitmek üzere arkadaşlar. Kırmızı top bittiği gibi oyunu bitireceğim. Son 3 hakkın kaldı. Derken acele ettim. Hadi Melikşah. Atarken öyle demiyoruz. Melikşah kelimeleri ağzıma düğümledi adeta. Bu nasıl bir atış? Seri atışları yapıyor. Hemen oğlum, hemen oğlum. Yavaş, sakin ol. Sakin ol. Aa. Bu son top. Acele etme. Aa. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.